bin dokuz yüz seksenlerde Afyon'da, seri halde işlenen korkunç cinayetler vardı. Beş kişi, benzer şekilde katledildi. Katil, tek biriydi, Süleyman Aktaş. Halk arasında ona kısa sürede bir isim takıldı, Başkesen. Çünkü Aktaş, kurbanlarının başlarını kesiyor ve saklıyordu. Sadece öldürmüyordu, adeta bir ritüel gerçekleştiriyordu. Defalarca yakalandı. Akıl hastanesine yatırıldı. Ama bir süre sonra, hep serbest kaldı. Ve cinayetler devam etti. Psikiyatristler onda ağır şizofreni, paranoid hezeyanlar ve halüsinasyonlar tespit etti. O, cinayetleri bir görev gibi görüyordu. Kafasında kötüleri temizliyordu. Peki sonunda ne oldu? Son cinayetlerinden sonra, bir kez daha yakalandı. Ve bu kez, Manisa Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne kapatıldı. Hala orada, dış dünyadan izole şekilde yaşıyor. Gerçek şu, gerçeklikle bağı kopmuş bir zihin, sadece kendine değil, çevresine de felaket getirir.